T V'den hepinize merhabalar. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde katledilen Narin Güran olayında değerli dostlar ilk itirafçı olan Nevzat Bahtiyar cezaevinden bir dilekçe vermiş ve artık vicdan azabı çekiyorum, samimi itiraflarda bulunacağım diyerek. Bu dilekçe üzerine savcılık e, cezaevinden dün gece e, alınarak e, ifadesini aldı değerli dostlar. Nevzat Bahtiyar yeni iddialarda bulundu ve yeni açıklamalarda, itiraflarda bulundu. Şimdi Nevzat Bahtiyar'ın açıklamalarını olduğu gibi sizlere aktaracağım değerli dostlar. Haberimizin detaylarını Sözcü T V'den sizlere aktarıyorum. Sözcü T V'de yer alan bilgilere göre Özgür e, Çeben'in haberine göre tutuklanıp T tipi kapalı ce-, e, infaz kurumuna gönderilen itirafçı Nevzat Bahtiyar vicdan azabı çektiğini belirterek bildiği her şeyi samimi olarak anlatacağına dair dilekçe verdi. Bahtiyar dün gece sıkı güvenlik önlemleri altında gizlice adliyeye getirildi. Yeni ifade Narin'i e, Salim Güran öldürdü diyen Nevzat e, Bahtiyar, dört saat sorgulanan Nevzat Bahtiyar amca Salim'in e, çocuğun annesi olan Yüksel Güran ile cinsel ilişki yaşadığını, bunu gören küçük kızı Salim e, boğarak öldürdüğünü söyledi. İfade tutan, e, tutanaklarına göre Bahtiyar şunları söyledi. Bazı olayları olayın sıcaklığı ve Salim'in tehditlerinden dolayı farklı anlattım. Buna açıklık getirmek istiyorum. Kızım boğulduğu yirmi bir Ağustos günü saat on beş sıfır sekizde Salim Güran'ı su meselesi yüzünden aradım. Salim de e, beni Ağabey Arif'in evinin bulunduğu tepeden seslenerek yanına çağırdı. Birlikte Salim ile Arif'in evine girdik. Bir oda hariç tüm odaların kapıları kapalıydı diyor ve şöyle devam ediyor. Evin içinde anne Yüksel ile Enes Eren ve Muhammed Güran dahil hiç kimseyi görmedim. Herhangi bir ses de duymadığım için odalarda olup olmadıklarını da bilmiyorum. Salim beni e, solda bulunan odalardan birine götürdüğünde Narin'in yerde hareketsiz yatan vaziyette olduğunu gördüm. Hatırladığım kadarıyla Narin'in ağzında köpük şeklinde bir sıvı vardı. Salim bana e, Yüksel'le birlikte olduğumuzu e, kız gördüğü için bu kızı ben öldürdüm, artık sen de e, benim için suç ortağısın. Bu olaya tanık olduğun için bu cesedi yok edeceksin. Yoksa senin oğlunu e, gitti futbol okulundan aldırır, kafasına sıkarım. Bunu yok et ve sonra da da e, sana iki yüz bin lira vereceğim dedi. Sonra cesedi ben ve Salim birlikte battaniyenin içine e, bıraktık. Salim cesedi kucağıma verdikten sonra ben de cesetle birlikte evden çıktım.
Kapı önünde Narin'in terlikleri vardı. Salim'in söylemesi üzerine onları da alıp battaniyenin içine koyduktan sonra aracıma bırakmak için evime doğru gittim. İlk önce bana ait ahıra pencereden e, cesedi bıraktım. Ardından ahırdaki çuvalı aceleyle cesedin başından geçirdim. Ancak çuvalı bağlamamıştım. Ardından cesedi kendi aracımın arka e, koltuk paspasına bıraktım. Battaniyeyi de arkamdan aracı, e, aracıyla gelen Salim'e verdim. Salim battaniyeyi kendi aracına bıraktı. Bana da cesedi gerekirse parçala, sonra da eğer tutmaz deresine at dedi. Bu sırada yukarı doğru, yani Arif Güran'ın evine doğru baktığımda Narin'in annesi Yüksel'in yüzünü ellerinin arasına alarak ağlayarak baktığını gördüm. Cesedi eğer tutmaz deresine götürdüm ve daha önce yer gösterme yaptığım yere bıraktım. Üzerine de dikkat çekmemesi için büyük bir taş bıraktım. Narin'in bir ayağı çuvalın dışında kalmıştı. Aceleyle ve telaşla yaptığım için bağlayamadım ve düzeltemedim. Sonra olay yerinden ayrıldım. Olaydan sonra Salim'le yüz yüze veya telefonla görüşmedim. Birkaç gün sonra yolda karşılaşınca benimle kaş e, göz işareti yaparak selamlaştı. Cesedi, cesedi bıraktığım yeri Salim'in görüp görmediğini bilmiyorum. Ancak eğer tutmaz deresi köyün yüksek yerlerinden açıkça görülmektedir. Bu nedenle Salim beni e, arkadan izleyerek cesedi nereye bıraktığımı görmüş olabilir. Olay tamamen bu şekilde yaşandı. Ancak ben Narin'i kesinlikle öldürmedim. Sadece Salim'in cesedi bana teslim etmesi nedeniyle eğer tutmaz deresine bıraktım. Nevzat Bahtiyar ifadesinin ardından tekrar tutuklu bulunduğu cezaevine gönderildi. Evet değerli dostlar, e, gerçekten de bu olay o kadar sulandırıldı ki artık neye inanıp neye inanmama, e, neye inanıp neye inanmamak e, herkesi e, şaşırtıyor, bizleri de sizleri de. Gerçekten de şimdi Nevzat Bahtiyar'ın bu açıklaması samimi geliyor mu bilmiyorum. Yani e, insan ne düşüneceğini bilmiyor. E, gerçekten de o kadar sulandırıldı ki ve bu bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Eminim sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Geldik bir haberimizin sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.